Evet sevgili seyirciler, 2 serisi Active Tourer ve i4 lansmanındayız. Yanımızda da BMW İcra Kurulu Başkanımız Hakan Tiftik var. Yine güzel bir lansmanda kendisiyle beraberiz. Direksiyonu bu kez kendisine bıraktık çünkü soruları yönelteceğim. Aracı biraz inceleyeceğim. O da bize eşlik edecek ve biz aslında çok önemli bir konuyu konuşacağız. Evet, iki modelin lansmanı var burada ama iki modelden ziyade aslında BMW'nin ve Borusan'ın elektrikli otomobil vizyonu, çevreci kimliği çok daha önemli. Biraz onun üzerinde duracağız. Daha sonra yine İstanbul'da bu aracı teste aldığımızda size otomobili detaylı olarak anlatacağız. Merhaba diyelim.
Selamlar, merhaba Murat, nasılsın?
Vallahi iyidir. Yine harika bir yerde, harika bir organizasyonda beraberiz.
Evet,
Şimdi otomobilleri neden kısa keselim diyorum biliyor musun? Artık bir yerden sonra ben işin ucunu kaçırdım ve biraz sıkıcı bir hale geldi bu. Çünkü her şeye güzel demekten yoruldum. Güzel, çevreci, inovatif birçok özellikle karşımıza çıkıyorsunuz otomobillerde. Yepyeni tasarım anlayışı ve bununla beraber de gelişen bir sürü özellik var. Şimdi kısaca i4 ve yeni 2 serisi Active Tourer için neler söyleyelim, nasıl değinebiliriz bu araçlara, neler sunacak, ne olacak? Biraz çok kısaca ondan bahsedelim. Sonra asıl konumuz çevre.
tamam.
Ondan bahsedelim.
Şimdi i4 biraz evvel eğitmen arkadaşlarımız da bilgi verdiler biliyorsun. Bu 5. nesil elektrikli araç e-Drive diyor BMW bunlara.
Hı hı.
Generation 5, 5. nesil elektrikli araçlar teknolojisiyle üretilmiş. İlk sedan Grand Coupe aracı BMW'nin elektrikli, tam elektrikli olarak. Daha evvelden biliyorsun iX3'ümüz vardı, iX'imiz vardı, SUV'ler ama ilk sedan olarak Grand Coupe aracımız i4. Teknoloji olarak en gelişmiş teknolojilerden bir tanesi i4. Zaten gövde olarak biliyorsun çok büyük bir yenilik yaptı BMW, böbrekleri büyüterek ve ilk başlangıcında bazı kişiler beğendi, bazıları ya bu nasıl olur dedi, daha da mı büyük olacak, nereye kadar büyüyecek vesaire.
Büyüttü.
Fakat şu anda görüyoruz ki o tasarım çok beğenilmiş, çok tutulmuş bir tasarım haline geldi. Tasarım olarak 4 serisi Grand Coupe ile aynı tasarım.
İlk iki serisi lansmanına gittiğimde o burnu, daha incelen burnu ben çok yakıştıramamıştım. Çok böyle zayıf kalıyordu araç için. Bu aracı daha güçlü gösteriyor, daha oturaklı gösteriyor. Ama bu büyüyen böbrek ızgarasının aynı zamanda bir özelliği var. Adaptif sistemlerin, öndeki o radar sistemlerinin ızgaranın içine gömülmüş olması. Evet, şimdi Kapadokya'nın içindeyiz. Çok güzel bir rotada bu aracı kullanacağız. Tabii ki sohbetimizde de birçok bilgiyi size aktarmaya çalışacağız.
Ha.
Onlardan bir tanesi bu işte. Böbreğin içine gömülen radar sistemi.
Radar sistemi.
Ama iX'lerde olduğu gibi yanlar elektrikli olduğu için onların tamamen kapalı. İki serisinde ise yanlar açık ve yandaki en alttaki o difüzör kanalları var, dikey. Onları da görüntülerde görüyorsunuzdur. İşte onlar ön tasarımı tabii ki değiştirdi. İki serisi çok daha güçlü, çok daha böyle kaslı, daha oturaklı bir hale geldi. Bu tasarımı ben samimi söylüyorum çok beğendim. Ama içeride de tabii birçok yenilik var.
İçeride de çok yenilik var. Aslında asıl yenilikler içeride.
Hı hı.
Bir de biliyorsun tasarımsal olarak paketlerde işte M Sport paket olduğu zaman artık M Sport süspansiyon da devreye giriyor.
Evet.
Bugün Caner bahsetti. 15 milimetre daha alçak hale geliyor araç.
Evet, standardına göre
Yani paket sadece tampon vesaire aksesuar değişimi değil, aracın sürüş dinamiğini, sürüş keyfini de değiştiren bir özellik olmaya başladı BMW dünyasında.
değil. Şu bölüm göstergeler ve multimedya ekranının bütünlüğü tek parça halinde gözüküyor.
Kavisli ekran, bu yeni,
Kavisli, çok şık ve 21 milimetrede sürücüye yaklaştırılmış durumda bu multimedya ekranı. Direksiyonu nasıl buldum? Ben çok böyle etli, ele iyi oturan bir yapısı var gibi gözüküyor.
evet, M Sport direksiyon. Biz şu anda M Sport kullanıyoruz zaten.
Hı hı. Evet.
M Sport direksiyon. Şurası 4 serisi Gran Coupe'nin jantlarında olan detaydır aslında.
Hı hı. Evet. Evet.
Aynı detay. Çok güzel bir detay yapmışlar.
Evet.
Benim de çok hoşuma gitti. Ama buradaki menüler iX ile hemen hemen iX3 ile iX ile direksiyon kumandaları hemen hemen aynı.
Burası da çok hoşuma gitti. Bir kere yukarıda değil, bir derinlik var. Ön cam daha eğimli ve buradan baktığında ön çok ferah gözüküyor. Yani tamamen şu an Kapadokya'nın o enfes manzarasına hakim durumdayım.
Ferah.
Şimdi araçla ilgili kabaca böyle biraz bahsettik size. Dediğim gibi daha sonra detaylı anlatacağım. Hani torkları, beygirleri, işte elektrik motorları, hibrit sistemleri falan hepsini anlatmak lazım ama öncelikle şunu iyi anlamamız gerekiyor. Biz artık bir değişim dönemindeyiz, değişim sürecindeyiz ve tüm dünyaya bağlı olarak Türkiye'de elektrikli otomobillere geçiş sürecini yaşıyor. Ama dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Borusan olarak, yani BMW Türkiye olarak erken adım attılar, erken yol almaya başladılar. İlk araçlar buraya geldiğinde daha neredeyse elektrikli araçlar hiç yoktu. Şarj istasyonları yoktu. Bugün hemen hemen her modelin bir elektrikli aracı var. Etrafta şarj istasyonlarını görmeye başladık. Ama bunlar arttıkça da tabii ki sıkıntılar da konuşulmaya başlandı. Soru işaretleri artmaya başladı. Akıllara farklı sorular gelmeye başladı. Benim en sevdiğim kısım aslında bu olacak. Çünkü Hakan Tiftik'in sevdiğim bir yanı var. O kadar net ve samimi, dürüst, açık cevaplar veriyor ki sadece elektrikli araç iyidir demiyor. Paydaşlarıyla beraber bu işin yürütülmesi gerektiğini söylüyor. İşte o noktaları konuşmak lazım aslında. Kimler ne yapmalı? Bizler de müşteri olarak bir elektrikli otomobil alırken kendimizi nasıl geliştirmeli, değiştirmeliyiz? Bakış açımızı nasıl değiştirmeliyiz? Buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi bu konudan biraz bahsedelim. Evet, bir süreç var ve otomotiv her zaman olduğu gibi tam hedefin 12 noktasında, tam orta noktada ve yani bir suçlu aranacak olsa hemen otomobil üreticileri, bir şey olsa siz yapın, ama bu iş öyle olmuyor. Bunun bir altyapısı da var.
Tabii bu iş. Şimdi ben bu konuya biraz daha tabii geriden geleyim. Sürdürülebilirlik
Hı hı.
konusundan başlayayım. Sürdürülebilirliğin içinde 14 tane farklı konu var biliyorsun.
Hı hı.
Biz şunu düşündük. Dedik ki biz iklim, insan ve inovasyon. 3I diyoruz buna.
Hı hı.
İ küp diyoruz. Bu boyutlarda sürdürülebilirlik üzerine çalışalım dedik. Yani bu konuda ne yapabiliriz, ne yapmalıyız diye düşündüğümüz zaman zaten şöyle bir şey yapıyoruz. Biz de hani bizim tedarikçilerimiz, markalarımız yeni elektrikli modeller getirdikçe, çıkardıkça biz de anında Türkiye'de lansmanını yapıyoruz. Müşterilerimize buluşturuyoruz. Her türlü altyapı için destek veriyoruz vesaire.
Hı hı.
Bunu bugüne kadar hep yaptık ama bu yeterli değil aslında. O yüzden dedik ki Türkiye'deki elektrikli araç dönüşümünde, elektrifikasyon dönüşümünde öncü olmak, lider olmak. Yani öncü olmak, lider olmak dediğimiz zaman birçok paydaşı kapsıyor bu.
Hı hı.
İşte kanun koyucular, regülatörler, enerji üreticileri, tabii ki araç üreticileri, tüketici, sivil toplum kuruluşları, medya, yerel yönetimler, medya, sizler.
Yerel yönetimler. Evet.
Yani o kadar çok kişinin veya paydaşın bir araya gelip bunu tartışması, konuşması ve doğru yolu bulmamız önemli ki ve tabii bir şekilde biz de kendimize düşen bir rol olarak bu paydaşları bir araya nasıl getiririz?
Hı hı.
Bir araya gelebilecekleri platformları nasıl yaratabiliriz? Seminerler olsun, işte Sürdürülebilirlik Akademisi ile yaptığımız çalışmalar var. Belli bir platform orada oluşturmaya çalışıyoruz. Ki amacımız daha fazla doğru zamanda doğru miktarda elektrikli otomobil satılabilsin.
Hı hı.
Yoksa hani biz daha fazla elektrikli araç satalım, tabii isterim daha fazla biz de satalım ama asıl yola çıkış noktamız o değil. Elektrikli araç pastası büyüsün. Türkiye'deki temiz enerjiyle çalışan, havayı kirletmeyen elektrikli araç sayısı artsın. Tam elektrikli araç sayısı özellikle artsın hedefiyle yola çıktık.
Sadece otomotiv üreticileri mi işi üstlenecek? Yani evet, araç sıfır emisyonlu, karbon salımı yok, tamam güzel ama bununla da bitmiyor. Bu enerjinin nasıl kazanıldığı, nasıl dönüştürüldüğü, bu bataryaların bile üretilirken nasıl üretildiği, daha sonra bunların nasıl diyeyim, yok edileceği, artık ömrü biten bataryaların geri dönüştürülebilecek mi?
Geri dönüştürülebileceği veya evet.
Bütün bunlar da önemli. Yani o konuda da paydaşların çalışması lazım.
Şimdi ben de biraz o konudan da bahsedeyim istersen.
Hı hı.
Bu konuda bizim
Tabii tabii.
markamız BMW'nin de çok güzel çalışmaları var. Döngüsel ekonomi, Circular dedikleri bir yeni projeye başladılar. Münih Fuarı'nda da bu lansmanı yaptılar. Circular diye adlandırdıkları projeyi. Aslında döngüsel ekonomi ve döngüsel ekonominin nasıl yönetileceği.
Hı hı.
Şimdi bizim araçları ele aldığımız zaman tamam bir elektrikli araç yapıyoruz, sıfır emisyonlu, çok güzel.
Hı
Çok doğru söyledin. Bunun şeyi bataryası üretilirken de bir karbon salınımı oluyor.
Evet.
İşte çeliği üretilirken bir karbon salınımı oluyor. İşte alüminyumu üretilirken bir enerji kullanıyor vesaire vesaire gibi. Şimdi BMW birçok marka arasında bu işe ilk soyunanlardan diyebilirim. Ve tüm tedarikçilerine 2030 yılına kadar karbon salınımlarını %50 oranında azaltmaları için hedef vermiş.
Hı hı.
Hani sayılı net hedefler vermiş bir üretici. Bu çok önemli bir şey, o hedefleri vermiş olmak. Ve diğer taraftan mesela batarya teknolojisinde bu Gen 5 dedikleri işte 5. jenerasyon bataryalar. 5. jenerasyon bataryalarla birlikte neredeyse karbon salınımlarını %50 daha düşürme, üretimindeki karbon salınımını %50 daha düşürme hedefini koymuş.
Hı hı. Hı hı.
Karbonsuz çelik kullanma hedefi var. Güneş enerjisiyle üretilmiş alüminyum kullanma, şu anda da yapıyorlar ama tüm araçlara yayma gibi.
Hı hı.
İşte bitkisel deri gibi birçok aslında attığı adımla toplam emisyonu düşürme hedefi var.
Evet. Sizin yaptığınızı ben şuna benzetiyorum. Araya gireceğim ama belediyeler hani genellikle park bahçe yapar, halka hizmet, görünen şeyler ama ne zaman altyapıya bir şeyler yaptığında, para harcadığında, zaman harcadığında çok fazla gözükmez, halk tarafından algılanmaz. Şu anki sizin yaptıklarınız da son tüketici tarafından ilk etapta algılanmıyor. Siz aslında geri planda çok ciddi çalışmalar yürütüyorsunuz.
Evet, doğru.
Nihai kullanıcı faydalarını görmeye başladığında bu çalışmaları anlayacak.
Çocuklarımız faydalarını görecek diyelim.
Evet, aynen öyle.
Şimdi BMW'nin bir dönemdir, ben eski biliyorsun farklı sektörlerde de bulundum.
Hı hı.
Geri dönüşümün çok kullanıldığı sektörlerde de bulundum. Bu 3R denilen geri dönüşümün, o döngüsel ekonominin motosu vardır. Reduce, Reuse, Recycle.
Hı hı.
Yani azalt, azaltamıyorsan tekrar kullan, tekrar da kullanamıyorsan geri dönüştür o zaman.
Kullan.
BMW buna diyor ki bunları da yapamıyorsan rethink, tekrar düşün diyor. Elektrikli otomobillerin dönüşümü tüm dünyada aslında net bir şekilde başladı. Bu işlerde biliyorsun bir dönüm noktası, bir tipping point vardır. Bir dönüm noktası vardır. O dönüm noktasında Artışlar daha eksponansiyel olarak gitmeye başlar.
Hı hı.
Şimdi bu olduğu zaman altyapı ve üretim kapasiteleri yeterli olacak mı? Çok önemli soru bu.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü dünyada 60 küsür milyon adet araç üretiliyor her yıl. Bu 60 milyonun bir anda elektrikli araca dönmesi mümkün değil. Tabii ki bu dönüşüm belli bir süreç, belli bir zaman içinde olacak. Bu dönüşümün tüm paydaşlarla beraber yapılması şart.
Hı hı.
Bizim de kendimize biçtiğimiz rol veya en azından üstlenmek istediğimiz rol bu.
Hı hı.
Yani bu paydaşları nasıl bir araya getiririz? Ben eminim zaten belli bir süre sonra bu platformlar kendiliklerinden de oluşmaya başlayacak. Bir süre sonra kendiliğinden tetiklenip devam edecek diye düşünüyorum ben. Çünkü dünyanın da buna ihtiyacı var.
Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi aslında olay sadece bir elektrikli otomobil tanıtımı veya bir elektrikli otomobil satın almak, satmak değil. Olay tamamı bir bütünü içeriyor ve çok geniş bir kapsamda paydaşları içeriyor. Dolayısıyla herkesin bu olaya sahip çıkıp kendi üzerine düşeni yapması lazım. Ve bu dönüşümün de detaylarını çok iyi anlaması lazım. Sadece eve aldım bir tane istasyon kurdum, evde şarj ediyorum, elektrikli aracım var, ben çevreciyim demek yetmiyor. Dolayısıyla Hakan Bey'in dediği gibi hani bütün paydaşlar, işte yerel yönetimler, hükümetler, kanunlar, regülasyonlar, kullanıcılar, üreticiler, yan sanayi, herkes bu yolda hareket ettiği zaman çok daha iyi bir dünyaya, çok daha iyi bir çevreye doğru adım atmış olacağız. Bugüne kadar yaptığımız negatif etkileri de yavaş yavaş durdurmaya, belki de tersine çevirmeye başlayabileceğiz. Çok güzel bir manzara, çok güzel bir rota, iki harika otomobil. Bu otomobillerin detaylarını size İstanbul'da yapacağımız testlerde anlatacağım ki ben de bu araçları biraz daha uzun kullanıp keyfini çıkarmak istiyorum. Detaylarını incelemek istiyorum. Evet, bu güzel söyleşiyi noktalıyoruz. 8. etap devam ediyor.